Asıl benim gitmem lazım hastaneye. Bu salak kız Cenk, Cenk diye elinde kocadan da olacak.
Dur, dur tamam dur burada dur. Dur.
Niye haber gelmiyor? Niye bir şey söylemiyorlar? Agah. Ne yapacağız? Oğlumuz içeride can çekişiyor. Ne yapacağız? Allah'ım lütfen bir şey olmasın. İnşallah bir şey olmaz ya Rabbim inşallah.
Cenk, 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 Cenk. Abla, abla ne oldu? Ha? Ne oldu Cenk'e? Kötü bir şey mi oldu? Neden böylesiniz? Siz kötü bir şey oldu söyleyemiyorsunuz. Abla söylesene ne oldu söylesene.
Ameliyata aldılar, bekliyoruz.
Durumu nasıl? Haber var mı? Şeniz Hanım.
Sen ne cüretle, ne cesaretle buraya gelirsin?
Şeniz.
Hangi cesaretle? Oğlumdan da, ailemden de uzak dur, duyuyor musun beni? Oğlum senin yüzünden şu anda içeride can çekişiyor. Senin o saçma sapan oyunların yüzünden içeride can çekişiyor.
Şeniz sakin ol, hastanedeyiz, sakin ol, sus, yeter.
Susmayacağım. Susmayacağım, sakin de olmayacağım. Eğer benim oğluma bir şey olursa seni yaşatmam.
Şeniz tamam, sakin ol.
Yaşatmam seni.
Sakin ol Şeniz.
Duyuyor musun?
Tamam Şeniz.
Yaşatmam.
Şeniz tamam, sakin ol Şeniz.
Yaşatmam seni.
Lütfen otur, otur, lütfen otur, sakin ol.
Yaşatmam seni.
Tamam Şeniz.
Yaşatmam.
Şeniz tamam.
Yaşatmam.
Şeniz tamam, tamam. Tamam. Sakin ol. Doktor!
Yaşatmam.
Doktor!
Yaşatmam.
Hocam tansiyon düşüyor. Satürasyon 85.
Kardiyak arrest gelişti. Elimde kalp masajı yapıyorum hemşire hanım. Siz de akciğere tampon yapın. Ve bir.
Gitme Cenk! Gitme Cenk! Gitme Cenk! Gitme Cenk!
Hocam tansiyon normale dönüyor. Satürasyon 99.
Hemşire hanım, oğlumun durumu nasıl?
Birazdan doktor bilgi verir. Lütfen bekleyin Agah Bey.
Oğlum nasıl? İyi mi?
Durumu nasıl?
Hanımefendi, beyefendi sakin olalım. Durumu gayet iyi. Operasyonumuz başarılı bir şekilde geçti ve kurşunu çıkardık.
Ah çok şükür.
Kurşun kalbe saplanmamış, sadece kalp zarını sıyırarak geçmiş. Arkadaşlar şimdi kendisini yoğun bakım ünitesine alacaklar ve 48 saat müşahede altında kalacak. Henüz hayati tehlikeyi atlatmış değil. Biz gerekeni yaptık. Artık bekleyeceğiz. Önümüzdeki 24 saat çok önemli. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun. Oğlum. Oğlum. Oğlum, oğlum.
İçimdeki o canavar bana bırak dedi, bırak. Bırak düşsün. Nedim'i bu sandalyeye mahkum ettim. Kendimi içimdeki karanlığa mahkum ettim.
Geçmiş olsun. Hastamız için kan lazım. Aranızda kan grubu 0 RH pozitif olan var mı?
Ben. Ben vereyim.
Buyurun benimle gelin lütfen.
Hey, vah vah vah. Büyük geçmiş olsun. Durumu nasıl?
Bekliyoruz.
Ah, kurtulur kurtulur. Genç o. Atlatır elbet. Ceren kızım hadi gel sen benimle biraz dışarı. Hadi.
Nereye babaanne?
Kızım yüzün limon gibi sapsarı. Gel biraz hava alsan hadi. Hadi.
Babaanne ne oluyor Allah aşkına? Sus dedim yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.